Bir zamanlar masmavi sularda yaşayan minik bir deniz kaplumbağası vardı. Adı Deniz'di. Deniz, kumsalda yumurtadan çıktığı ilk andan itibaren okyanusun büyülü dünyasına hayran kalmıştı. Annesi onu sıcak kumların üzerine bırakmış ve gitmişti. Deniz, içgüdüleriyle hareket ederek dalgalara doğru minik adımlar atmış ve kendini serin sulara bırakmıştı. O günden sonra Deniz'in hayatı maceralarla dolu geçti. Parlak renkli balıklarla arkadaş oldu. Yavaş yüzen deniz anasılarına selam verdi ve kocaman balinaların altından geçti. Bazen tehlikelerle de karşılaştı. Açgözlü martılar, hızlı motorlu tekneler. Ama Deniz her zaman dikkatli ve çevik olmayı başardı. Yıllar geçti. Deniz büyüdü ve güçlendi. Artık o da kendi yuvasını kurma zamanının geldiğini hissediyordu. Aynı kumsala, doğduğu yere doğru uzun ve yorucu bir yolculuğa çıktı. Yıldızlar ona yol gösterdi. Ay ışığı denizi aydınlattı. Sonunda tanıdık kokuyu aldı ve kumsala ulaştı. Deniz kumlara çıktı, güvenli bir yer kazdı ve kendi yumurtalarını bıraktı. Artık o da bir anneydi. Yavrularının da kendisi gibi okyanusun derinliklerinde özgürce yüzebileceği günü hayal etti. Okyanusun sonsuzluğunda Deniz'in hikayesi yeni nesil kaplumbağalara aktarılmaya devam etti.